Biz ilk gün köydeydik. Felaketin ilk gün köydeydik. Ee, bizim mahallede hiçbir şey yoktu. Ama karşı taraflarımızda toprak kaymaları falan vardı. Ziyaret edelim dedik. Yardıma ihtiyacı olan var mı? Kurtarabileceğimiz ya da yardım edebileceğimiz bir şey var mı? Öyle köyü dolaştık. Yolların uçtuğunu, ee, evlerin yıkıldığını haberini aldık. Devletin yaptığı bir şey yok. Sadece izliyor. Belediye başkanı üç gün sonra ortaya çıkıyor. Belediye başkanı da kayboldu diye korktuk bize açıkçası. Ama sonradan ortaya çıktı.
Diyarbakır'dan, e, Iğdır'dan, Ağrı'dan ve Türkiye'nin birçok yerinden, Rize'den, Trabzon'dan buraya yardımlar geldi ve bu yardımları biz bu inisiyatif sayesinde dağıtmaya başladık ve Hopa'daki gönüllü gençlerle birlikte dağıttık.
Biz baktığımızda biz yardım görevlileri zannettiğimiz insanlar polis. Hopa'da afet olunca polisin ne işi var? Devlet görevlileri bile diyor ki Allah razı olsun bu komünistlerden. Devletten bir şey olmaz. Bu devrimcilerden olur. Bu da bir şeydir. Bir e, Papila köyüne gitmiştik. Su getirmeye gittiğimizde orada güven şey dedi. Belediye çalışanı dedi.
Kendimiz mecbur hissediyoruz bunu. Keşke devletimiz de bunu mecbur hissederek vicdan olarak yapsalarmış. Ama yok.
İşte A K P iktidarı olunca sadece otobancı. Otobancı bir devlet yapısına sahip. Oraya yol yaptık, buraya yol yaptık, oraya hastane yaptık, buraya hastane yaptık. Peki sen bu halk için bir şey yaptın mı? Sen bu yolu kim için yaptın? Büyük şirketler için yaptın. Malzemesini daha çok getirsin diye. Daha az mazot yaksın diye. Sadece şirketler nezdinde bir şey yaptın. Bana bir yararı yok yani. Halk burada memnun değil. Ama devlet memnun. Çünkü devlet e, bir sistem var. E, bu sistemi ilerletmesi lazım. Para gelmesi lazım. Yandaşlarının zengin olması lazım. Gemicikler alması lazım. Ama gemiyi alırken bizim burada asgari ücrete çalışan insanlarımız var. E bu, bunu da devletin kendi aygıtları yapıyor. Bir sürü çevikler alıyor, bilmem neler alıyor. Ya sen bu ülkenin e, çeviğe ihtiyacı yok. Hastaneye ihtiyacı var. Okula ihtiyacı var. Yani burada bu devlet HES'leriyle, Karadeniz coğrafyası HES'leriyle, barajlarıyla, yollarıyla, diğer tarafa gittiğimiz zaman doğuda da kolluk kuvvetleriyle, askeriyle, polisiyle, valisiyle insanları e, korku psikolojisini eğitiyor. Devlete itaat etmesini istiyor. Sen diyor ki hayvan gibi çalışsan da bu devlete itaat et. Ya ben itaat etmek zorunda değilim. Deremden su içmek istiyorum. İnsanca gezmek istiyorum. Ana dilimde konuşmak istiyorum. Buna kim engel olabilir? Ben babamdan, dedemden, dedemin babasından gördüğüm budur. Dilim bu. Yani beni zorla Türkçe konuşturamazsın. Benim babaannem beş sene öncesine kadar Türkçe bilmiyordu.
Doğu bölgesinde, Kürt bölgesinde bu silahlarla, işte askeri askeri politikayla yaptığı, kurşunla insanlar kurşunlara dizerek yaptığı şey Karadeniz'de asimile politikasıyla, hani milliyetçilik aşılayarak, e, o insanlara hani biraz daha yardıma muhtaç, hani devlet, Allah devletten razı olsun tarzı hani söylemler eterek onları ona mecbur bırakarak bu politikalar bu hale getirdi.
Ya bu devletin asimilasyonlarıyla E ben bunu kabul etmediğim zaman ne oluyor? Doğuda görüyoruz işte bunun en, en büyük etkisini.
Kurşunlarıyla, silahlarıyla varlar doğuda. Burada görünüşte varlar ama yoklar.
Böyle bir devlet mantığı mı olur? Devlet o zaman niye var bu ülkede? Devlet bana yaramayacaksa, bize yaramayacaksa, burada seldeki kayb- kaybolan insanları aramayacaksa niçin var? Bana yaramıyor o zaman. Ben bu devleti neden isteyeyim? Ya da bu sistemi neden isteyeyim? Biz insanlara yardım biz getiriyoruz. Adamlar diyor ki niye geç kaldınız falan diyor. İnsanlar bizi devlet biliyor. Devlet görevli. Biz diyoruz ki devlet görevlileri değilsiniz. Ha diyor. Devlet görevlileri nerede? Onlar yatıyor.
Ha, evet, devlet bizden, Allah bizden, siz devletimizden razı olsun. Belediye ekipleri falan filan zannediyorlar bizi. Çoğu yerde öyleydi yani.
Yani bakıyorsun solcular ne yapıyor? Ya bu halk selle, sel mağduruysa solcular sele koşuyor. Yardıma koşuyor. E, diğer tarafa bakıyorsun muhafazakarlar ne yapıyor? Çizme yirmi lira çizmeyi elli liraya satıyor. Ulan düşünüyorsun hangisi doğru? Kafanda soru işaretleri başlıyor bu sefer. E, okuluna bakıyorsun solcular ne yapıyor? Okulda zam varsa, e, yemekhaneye zam varsa onunla uğraşıyor. Daha çok ezilen insanlarla uğraşıyor. Diğer tarafa baktığım zaman hayatları kendinden menkul zannediyor. E, solcular toplumsal işlerle uğraşıyor. Daha çok be, mesela Ebru açsa ben tok yatamam yani. Arada bir ekmek varsa yarım yarım bölüşelim. Bu bakıyorsun mantıklı geliyor. Doğru olan bu. Yani hayat insanlar aç yatarken senin tok yatman bana en azından kendi bireysel olarak mantıksız geliyor.
Vicdansız.
E, Hopa'da yani bunları görüyorsun ve yani sana e, seni de oraya yönlendiriyor. Solcu olmaya yönlendiriyor.
Hopa'da aslında devrimci olmak, hani solcu olmak hani biraz gelenek meselesidir şimdi. Yani biz mesela hani ilk başta açıkça ifade etmek, yani biraz da itiraf olmak gerekirse hani bu işe ilk kitap okuyarak değil, önce ailemizden gördüğümüz gibi devrimci olduk. Yani devrimci olmak bu ülkede hani aydın insan olmak demek, hani halkla beraber, hani diğer bütün insanlarla beraber olmak demek, onların herhangi bir sorununda onların yanında olmak demek.
Şöyle bir şey de var. Ee, yıl kaç yıl önceydi?
iki bin, iki bin on bir.
iki bin on bir yılında ee, baş zaman şimdiki Cumhurbaşkanımız zamanında da Başbakanımız eşkıya demişti e, Hopa halkı için. Böyle e, Hopa eşkıyadır, eşkıya olmaya da devam edecektir.